Kazanmak ve kaybetmek arasında çok büyük bir mesafe olacaktır. Ölüm ve yaşam arasında, anlıyor musunuz?
Evet.
Size şunu da söyleyeyim, herhangi bir kavgada eğer ölmeyi kim göze alıyorsa o santimi kazanan işte o adam olacaktır. Eğer benim önümde yaşanacak bir hayat varsa hala bunun sebebi benim o santim için ölmeye hazır olduğumdandır. Çünkü hayat budur. Şimdi yüzünüzün önünde duran o 6 santim. Ben sizi yapmaya zorlayamam. Siz yanınızdaki adamın suratına bakın. Gözlerinin içine bakın. Bence sizinle beyler o bir santimi kat edecek bir adam göreceksiniz. Öyle bir adam göreceksiniz ki kendini bu takım için feda edebilecek. Çünkü zamanı geldiğinde aynını siz onun için yapacaksınız. İşte.